Lan fakir, nereye düştük oğlum? Bunlar neresi böyle? Neredeyiz biz ya? Bu kadar garip bir yer mi olur arkadaşım? Yarışın içindeyiz sanki, değil mi? Aynen kardeşim, bir yarışın içindeyiz sanki ama hiç kimse yok, sadece biz varız. İşte garip olan şey de bu. Sadece sen ve ben varız. Başka hiç kimse yok etrafta. O zaman sadece kendimiz yapacağız. Bunlar ne? Bunların ismi neydi ya? Bir dakika, dilime takıldı. Unuttum. Şans blokları, şans şans. Şans blokları deniyor ona. E peki ya şans çıkmazsa? Şanslı çıkmazsa ne olacak arkadaşlar? He? Şans blokları ama hem şanslı da olabilir hem de şanslı da olabilir, değil mi fakir? Evet kardeşim, evet. Hadi aç bakayım nasıl çıkacakmış içine. Tamam fakir, açıyorum. Oo. Heroes Axe and Heroes Pickaxe arkadaşlar. Güzel çıktı, güzel güzel. Evet. Şimdi bunu açıyorum. Oo. Vay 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 vay. Fakir. Al kardeşim. Sana bunu fırlatıyorum. Gel. Gel hadi gel yanıma. Niye çıkamadın ki sen? Çık bakayım şöyle. Heh. Tamam. Hadi arkadaşlar. Şunu da kırıyorum. Vay arkadaşlar, vay şimdi bayağı güzel güzel şeyler çıktı. Bir dakika. Ben şimdilik şöyle Lucky Babalarım. Hmm. Şimdi açıyorum tekrar. Vay. Altın blok çıktı. Alalım şunu arkadaşlar. Tamam. Şunları toplayalım. Kullanacağız arkadaşlar şimdi bunları. Kullanacağız. Ee, şunu al. Hop. Hop. Arkadaşlar buradan çıkalım. Sonra böyle yapalım. Sonra hop. Arkadaşlar hadi bakalım. Allah. Allah Allah Allah. Hayır ya. Of arkadaşlar düştüm. Bir dakika ya, burası benim değil. Burası benim. Arkadaşlar şunu alalım da. Eyvah, fakire düşmüş. Neyse fakir gelir birazdan arkadaşlar. Biz tekrardan çıkalım yukarı doğru. Ya bu nasıl bir şeydir? Ben şunu kırıp çıkacağım arkadaşlar direktmen ya. Vallahi hiç uğraşamam. Evet. Bir. iki. Sonra hmm, o zaman şunu alalım. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Hoppa, işte böyle çıkılır. Hadi bakalım fakir nerede? Fakire gelsin. Fakir gel kardeşim buraya. Geliyorum kardeşim, geliyorum, beni bekle. Evet arkadaşlar hadi bakalım fakire bekleyelim şimdi. Arkadaşlar fakir de geldi artık. Önce devam edebiliriz. Vay, blok çıktı. Blok lazım olacak. Hadi bakalım. Şunu da açalım. Hmm, bunda bir şey yok. Bunda ne var? Vay. Nether Star çıktı. Allah lan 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 lan, Nether Star ne alaka oğlum? Oha fakir öldü. Fakir öldü arkadaşlar. Bir dakika lan. Eyvah. Yuh. Oha oğlum bu ne lan böyle? Arkadaşlar. Çok kötü bir şey çıktı, bir dakika.
Ee, şöyle regeneration açalım arkadaşlar. Şöyle iç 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 oğlum, iç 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 oğlum arkadaşlar. Eyvah, biz Wither'ı nasıl öldüreceğiz arkadaşlar? Ben hemen öldüreyim bir dakika. Bakın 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 nasıl da öldürüyor ama. Of. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası nasıl bir şanssızlık şehirdir ya. Nerede lan? Wither kayboldu. Vallahi arkadaşlar Wither gitti. Fakir de gitti. Fakiri bulmam lazım benim. Arkadaşlar Wither'ı düzelttim. Ama bir daha video çıkarsa çok kötü olacak. Bir dakika şunları alalım. Tamam, buradan bir şey almamıza gerek yok. Extra lucky block on your right. Sağında diyor. Hmm, extra lucky block sağımızdaymış arkadaşlar. Gidelim mi oraya sizce? Şey, fakir ekstra e, lucky block şey yani daha fazla şanslı blok için gidelim mi oraya? Yani daha şanslı blok için gidelim mi? Yok kardeşim hiç gerek yok. Hadi biz kırmaya devam edelim. Zaten o kadar öldüm. Her yerim acıyor. Wither benim her yerimi kırdı. Çatı çatı patates çatı mıdı mı çatı hep kırdı her yerimi. Hadi devam edelim artık. Tamam fakir, tamam, senin adına devam ediyorum. Hop ya. Bir dakika. Tamam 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 tamam. Eyvah. Arkadaşlar. Al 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 al. Oo, patates çıktı. Tamam, idare eder. Bir dakika. Tamam. İyi. Hmm, tamam. Tamam. Ee, tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradan yavaş yavaş inmemiz lazım. En iyisi şuradan inebiliriz bence. Hadi fakir sen de gel fakir. Şimdi şunu şöyle bir alalım. Allah ne oldu lan? Fakir kardeşim ne bekliyorsun orada ya fakir? İnin. Heh tamam. Oha baba bakın. Lan Bob. Tamam. Arkadaşlar şimdi Bob'u biz şöyle bir dövelim. Oha Bob nasıl vurdu gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika şimdi Bob'u ben anında böyle böyle vuracağım. Ya Bob'u böyle alırız arkadaşlar. Şimdi ben şöyle Bob'un Diamond Leg'ini aldım. Yuh oğlum bunlar nereden çıktı lan? Bir dakika. Ben hemen time set'e çekeyim. Tamam arkadaşlar bunları aldım ben. Şöyle kırıyorum. Oo zincir setler çıktı. Bir dakika şunu giyerim. Fakir kardeşim sen de hiç korumuyorsun beni. Kardeşim nasıl koruyayım, ben daha kendimi koruyamıyorum. Seni nasıl koruyacağım? Doğru sen de haklısın. Bir dakika arkadaşlar ve oy arkadaşlar. Bayağı tecrübe iksiri çıktı. Tecrübe iksirlerini al al. Oha oğlum bir durun lan. Arkadaşlar bir bitmediler ya. Ay. Bir dakika gel lan buraya. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar alalım. Tamam. Tamam. Oo dur şu oklardan bir tanesini alsak. Arkadaşlar. Bakalım şimdi.
Oo. Oha. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle kıralım, bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Oo, güzel bir şey çıktı. Heroes Fishing Rod. Vay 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 arkadaşlar. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Bakalım ne var burada. Punch bir ve Infinity var. Çok güzel, çok güzel. Ben bunu alıyorum. Şimdi buraya gereksiz bütün eşyaları bence koymalıyım. Çünkü benim işime yaramıyorlarsa ben niye eşyamda tutayım ki arkadaşlar. Şimdi Lucky Blow, Lucky Bow alalım. Onun haricinde yine arrow'larımızı alalım. Ondan başka e, şunu da alalım. Lazım olabilir belki. Şimdi pat pat şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar yukarıya doğru çıkabiliriz. Gel bakalım fakir. Allah, çok fena düştüm. Neyse, yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Burayı da bitirdiğimize göre artık yukarı çıkabiliriz. Fakir beni takip et fakir. Fakir. Allah fakir, öleceksin öleceksin. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ben hemen yukarıya doğru gideyim. Kardeşim çok az kaldı. Hadi bakalım, burası da bitince buradan kurtuluyoruz artık. Aynen fakir, aynen. Hadi bakalım şu yukarı çıkalım. Şu blokları da kıralım. Ondan sonra buradan kaçalım gidelim. Bir dakika. Ne oluyor? Aa, fakir sen burada bekliyorsun şimdi arkadaşlar. Ben şunu giyiyorum. Şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir dakika. Haydi bismillah. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan geçelim arkadaşlar. Geldik. Ya fakir sen de hemen öldün ha. Evet arkadaşlar, fakir de geldiğine göre başlayabiliriz. Vay, dragon yumurtası çıktı. Tamam, bunu tutalım. Başka ne çıktı? Hmm, obsidian çıktı. Vay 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 vay, zengin olduk, zengin fakir. Artık sana yeni arabalar alabileceğiz. Oley oley, yeni arabalarım olacak. Tabi verirsem. Evet arkadaşlar bakalım yukarıda bir şeyler var ama onları bilmiyorum daha neler var. Fakir hadi gel. Şimdi arkadaşlar şunu da kıralım. Deniz feneri çıktı. O şey, ata binersek kullanabiliriz arkadaşlar saddle'ları. Bakalım. Hmm, yumurtalar çıktı, işimize yaramaz. Oo, tecrübe iksiri al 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 al. Çok yaşlı oluyoruz arkadaşlar bunları alınca. Çünkü tecrübeleniyoruz artık. Sizce arkadaşlar tecrübe edinen mi daha şeydir ve jump diyor. Bam. Oy oy ay, hayır. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yukarı doğru çık. Evet geldik. Tekrar teleport diyor. Ve arkadaşlar bitirdik. Hadi gel fakir, bitirdiğimize göre go to your room and prepare for fight. Oo arkadaşlar odana git ve savaş için hazırlan diyor. Gidelim bakalım. Burada ne yapabiliyormuşuz? Trash, hmm, çöp. Çöp kısmında arkadaşlar bir şey yapımız yok ki ya.
Şöyle alalım. Ne yapabiliriz ki? Hiçbir şey yapamayız şu anda. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Arenaya inelim. Vay, arenaya bakar mısınız? Bunları mı ezeceğiz arenada ya? Ha, onlar ölür ki, bunlar basit arkadaşlar. Vay. Peki burada ne yapabiliriz? Hmm, hiçbir şey yapamayız. Arkadaşlar arenada kimse yok çünkü birbirimize savaşamayız. Ben zaten fakir alırım arkadaşlar. Çok rahat. O yüzden görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.